Bizi dualarından eksik etme Ali hocam. Tekrar geçmiş olsun. Hadi Allah kurtarsın.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam hoca. Benim adım Hayati Varkan. Burada bana Balatlı derler.
Ben de Ali. Ali Hüroğlu.
Hocalar buraya pek uğramaz. Niye düştün buralara?
Hangisi boş?
İstersen önce soruma cevap ver hoca.
Bir yanlış anlama yüzünden. Yanlış kişiye yanlış muamele ettim.
Hep öyle olur. İnsan kime nasıl davranacağını bilmeli. Neyse, burada zamanımız çok. Öğretiriz sana gerekeni. Ayakta kaldın. Şöyle buyur. Lan Kılçık, ne duruyorsun? Çay doldur hocaya.
Gerek yok. Bir ihtiyacım olursa kendim hallederim. Elim kolum var Allah'a şükür.
Doldur lan çayları.